Ulan manyak mısınız siz?
Manyak sensin. Senin gibi sapıklar yüzünden koca bulamayıp evde kalıyoruz.
Sende bu surat varken evde değil odada bile kalırsın.
Allah şahidimdir, seni ne kadar çok severim.
Müslüm Efendi, fena marizlerim.
Senin vurduğun yerde gül biter.
Gül bahçesine dönersin o zaman.
Bu aşk değil de ne be? Bu aşk, bu aşk değil de ne? Bu aşk değil de ne be?
Baba çok güzel bir şarkı buldum, dinlesene.
Aç bakayım, geliyorum. Aferin lan, İngilizce mi dinliyorsun sen? I just you. Ananı Lan oğlum ne dinletiyorsun sen? Şerefsize bak ya.
Fortnite ile babacı.
Herkes korkuyor senden. Herkes nefret ediyor senden. Arkadaşlarım bile sevmiyor seni. Ben bile, ben bile, ben bile, ben bile.
Arkadaşlar bugün spor yapıyoruz. O ne lan? Of of.
Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Bu aşk değil de ne be? Bu aşk, bu aşk değil de ne? Bu aşk değil de ne be?
É que hoje vai ter festinha aqui dentro do
Panda, panda, panda.
I got broads in Atlanta.
That was it, I had to get Nate Dogg, get to sing some shit.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees.
Te doy lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave. Yo te doy lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave. Yo te doy lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave.
Till I can't no more. Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar.
Báilame en el tubo. Suave.